Şehrin en zengini Emre Yılmaz tedavisi olmayan bir hastalığa yakalandı. Muazzam servetin akıbeti halk arasında geniş çaplı tartışmalara yol açtı.
Anne, Orhan amca, geldiniz demek.
Evet, çok iyi oldu. Bilinçsiz olmandan endişe ediyorduk. Hadi bu belgeyi imzala.
Mülk transferi, böbrek nakli. Anne, bu ne anlama geliyor?
Ne demek ne anlama geliyor? Zaten fazla yaşamazsın. Şu böbreğin hala kullanılabilir durumda. Toprak altında çürüyeceğine kardeşin Ahmet'e nakledelim. Hadi bu mülk devir sözleşmesini de imzalamalısın. Hemen.
Anne, ben senin oğlunum. Büyüdüğümden beri.
Yeter! Laf kalabalığı yapma. O yaşlı herif Deniz Yılmaz'ın aylık nafakası için olmasaydı... Sence senin gibi bir ayak bağını yanımda taşır mıydım hiç?